Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bu bölümde artık konak biraz daha sakinleşecek, çünkü artık Kaya'nın durumu gün geçtikçe daha da iyiye gidecektir. Artık Kaya'nın durumu iyi olduğu için Sadakat Hanım da Ali'ye karşı daha da iyimser olacak. Ama Mine için aynı durum söz konusu değildir. Mine'nin doğuracağı oğlu tüm konağın kaderini değiştirecektir, artık Mine için doğum vakti gelmiştir. Mine için endişelenen Sadakat Hanım her zaman Mine'nin yanında olacaktır. Aliye bu duruma çok üzülür. Çünkü Sadakat Hanım hiç zaman Aliya'nın yanında olmamıştır. Artık Aliye kimseye güvenmeyecektir. Çünkü Aliye en zor zamanlarında bile kimseyi yanında bulamadı, Kanada'dan yeni gelmiş olsa bile kimse onun yanında olmamıştır. En başta Cihan olmak üzere, bir videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup, like atmayı unutmayın.